Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Ali Doğan. Bugün sizlerle Roblox'ta birinci videomu çekiyorum. Galata Boz 1. Tamam. Pizza oyunu oynayacağız. Tövbe tövbe, ne oluyor? He. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bana benimle ilgili bir şey yazmak isterseniz yorumlara atın. Hadi pizzada çalışmaya başlayalım. Haydi haydi başlayalım. Siz böyle tarz videolar isterseniz kanalıma abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben biraz kirli gibi. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Evet. Kariyer olmayacağım. Bu hiç olmayacağım. Hala bu hiç olmayacağım. Kurye olacağım arkadaşlar ben. Kurye. Tamam, ne diyorlar arkadaş ya? Müdür attıralım. Koymuyormuş. Evet arkadaşlar, ne oluyor ya? En sevmediğim şey hep böyle oluyor. Hadi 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 hadi. Ne oldu arkadaşlar? Bir şeyler oldu. Arkadaşlar ben oyuna hemen bir daha çıkayım. Bir şeyler oldu arkadaşlar ya, bir şeyler oldu. Neyse. Bir daha oynayalım. Çok garip arkadaşlar. İlk defa hiç böyle oldu. Neyse, bu bir optik bir hata. Neyse, siz bunu aldırmayın. Roblox oynayanlarda hep böyle oluyor. Bir de arkadaşlar ben o Selman Kurt vs var ya, ondan daha iyiyim. Arkadaşlar Burhattin'i kovalayalım. Hayır, kovmayalım. Biz de şerefli bir insanız. Duble zamanıymış. Tamam arkadaşım. Hay anladım. İspanyolca ben bilmem arkadaşım. Bana ne? Hey. Uf arkadaşlar. Of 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 of. Ve hadi arkadaşlar önce B4'e gidelim.
Burhettin müdürden zamanı. Ya ben niye onu koymadım ya? Araba bile kalmadı burada. Bir araba bile yok mu? Yürüyerek koşlar, ne yapalım? B1. Bizde B1 yok. Arkadaşlar bir araba koş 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 koş. Hı? B3. Bizde B3 yok. Ama B4. B4 var. Yok bir yemek. Afiyet olsun efendim. Yine bekleriz. Hoşça kalın. Haydi şimdi bakalım nereye gidelim. B5. Çabuk arkadaşlar B5'e gidelim. Sipariş. Yok bir yemek. Yine bekleriz efendim. C1'e gidelim. C1. Ah. Müdür şimdi açık arkadaşlar. Of of öf ya. Şimdi ne? C3. Arkadaşlar çocuk adam mı o ya? Ne yürüyor arkadaşlar, merak ettim neyse. C2. C1'e gideceğiz biz arkadaşlar. İnelim. Ay. Yemek. Sıcak sıcak pizza. Teşekkür ederim ablacığım. Whoop yahoo. Haydi gidelim. A2'ye gideceğiz. A2. Bu sesi çok seviyorum. Neyse. Bakalım burası neler? Burası A'lar. Hii, arkadaşlar bu eve bakın be. Bu ne? Saray saray. A2 bura mı? Arkadaşlar cidden mi nasıl acaba? Hii, bu ne arkadaşım? Bu ne? Üf, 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 üf. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaş? Arkadaş ben böyle bir şey görmedim. Bu ne? Allah, burada kayboldum galiba. Hı? Arkadaşlar ben bunu olmak istemiyorum. Arkadaşlar galiba kaybolduk. Arkadaşlar ben galiba kayboldum.
Arka bahçe arkadaşlar ben kayboldum. Bu ne ya? Bu nasıl bir taksizlik? Üst kat. Hı? Üst kata gidelim. Burası mıydı? Arkadaşlar ben şimdi nasıl alacağım? 80 liramızı alalım. Ama kurtulmayı başardık. Nasıl şey yapmışlar ya? Evet arkadaşlar, hadi hadi. Hadi hadi gidelim. Arkadaşlar birazcık. Yeah. Evet arkadaşlar, ben yolu adım için gibi biliyorum. Evet arkadaşlar, ben rapçiyim, rapçi. Yo yo. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Yo yo yo. Hop. Sadece bir gazoz mu? Ciddi misin? Arkadaşlar ben biraz stil yapacağım kendime. Şimdi tişörtler. Nasıl olacak sizce? Bu değil. Bu nasıl olur? Arkadaşlar beni atladılar. Neyse. Başka bir gün başka bir video olur. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.